Evet, herkese merhabalar. Bugün yine her zaman olduğu gibi sokaklardayız. Geçtiğimiz günlerde Afyon siyasetinde çok gergin anlar yaşanmıştı. AK Partili milletvekili Ali Özkaya'ya, Burcu Köksal'a, seçilen belediye başkanı Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna gitmediği soruldu. AK Partili Ali Özkaya ise hayırlı olmadığını düşündüğüm için hayırlı olsuna gitmedim dedi. Ardından Burcu Köksal sosyal medya hesabında mevzu hayırlı olsun mevzusu değil, mevzu Kızılay maden suyu mevzusu diyerek sanki böyle bir hazımsızlığı giderme anlamında bir gönderme yaparak Instagram'da bir paylaşım yapmıştı. Ardından AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Turgay Şahin de sosyal medya hesabından şişeler karışmıştır işte Ramazan dolayısıyla vesaire falan diye böyle bir gerilimli anlar yaşanmıştı. Biz de bugün vatandaşlara mikrofonu uzatacağız. Sonuçta Burcu Köksal seçilmiş belediye başkanı, AK Partili Ali Özkaya da seçilmiş milletvekili. Hepsini halk seçiyor. Burada halkın iradesi söz konusu. Biz de bugün vatandaşlara şunu soracağız. Sizce Burcu Köksal Afyon için hayırlı mı oldu yoksa hayırsız mı oldu diye soracağız. Röportajımıza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Haydi gelin hep birlikte röportajımıza başlayalım. Geçtiğimiz günlerde AK Parti milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'ın neden hayırlı olsuna gidilmediği sorulmuştu. Ali Özkaya da demişti ki hayırlı olduğunu düşünmüyorum, o yüzden gitmedim dedi. Sizce Burcu Köksal Afyonkarahisar için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu?
Bence hayırlı oldu. O yüzden çok seviyoruz. O yüzden bizim için daha iyi oldu. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun bizim için. En güzeli o.
Çalışmalarından memnun muyuz ablacığım?
Evet, memnunuz. Çok.
Peki bir dahaki seçim olsa bir dahaki seçimde destekler miyiz?
Destekleriz.
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Geçtiğimiz günlerde AK Parti milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu. Kendisi de hayırlı olduğunu düşünmüyorum, o yüzden hayırlı olsun ziyaretine gitmedim demişti. Biz de bugün vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. Burcu Köksal sizce Afyonkarahisar için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu?
Hayırlı olsun diye seçildi. Biz de gitmedik hayırlı olsuna gerçi de. Bir oyumuzu verdik ama gitmedik.
Meşgul etmemek için.
Yok yani sizin gidip gitmeniz önemli değil ama hani bir AK Parti milletvekili bir hayırlı olsuna gitmeli miydi sizce? Bir milletvekili, bir şehrin milletvekili seçilen belediye başkanı.
Tabii herkes birbirini tebrik etmek zorunda yani. Ne olursa olsun A partisi, B partisi. Evet.
Siz neler düşünürsünüz?
Ben burada oturmuyorum ama nezaket icabı yapması gerekir. İlla ki A parti B parti olması gerekmiyor.
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Milletvekili Ali Özkaya Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu. O da hayırlı olduğunu düşünmüyorum, o yüzden gitmedim demişti. Biz de vatandaşlara mikrofonu uzatıyoruz. Sizce Burcu Köksal Afyonkarahisar için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu diye soruyoruz.
İnşallah hayırlı olmuştur.
Pekala. Teşekkür ederiz. AK Parti Milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna gidilmediği soruldu. Kendisi de hayırlı olduğunu düşünmüyorum, o yüzden gitmedim demişti. Biz de vatandaşlara mikrofonu uzatıyoruz. Burcu Köksal Afyonkarahisar için sizce hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu?
Ya onu zaman gösterecek ama gitse iyi olurdu.
Ya siyasette dargınlık veya küskünlük olmaz.
Peki sizce çalışmaları doğru buluyor musunuz?
Ben şu anda doğru buluyorum.
Peki bir sonraki seçimde aday olsa destekler miyiz tekrardan?
Zaman gösterecek inşallah.
Zaman göster. Pekala.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, hoşça kalın. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu. Kendisi de hayırlı olduğunu düşünmüyorum demişti. Biz de bugün vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. Sizce Burcu Köksal Afyonkarahisar için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu?
Köksal mı? Köksal için hayırlı benim için. Aşağı yukarı 50 sene sonra mı, 70 sene sonra, Onlardan CHP olarak geldi, Afyon olarak.
74 yıl sonra.
Benim hizmetleri iyi yani bence yani.
Çalışmaları beğeniyor muyuz amcacığım?
Ben beğeniyorum yani Burcu'nun. Mesela bu yaşıma göre ben sağ partiden başka oy vermedim ama bu yol Burcu'ya verdim. Niye verdim? Hizmet yapsın diye verdim. Hizmet de yapıyor. Memnunuz yani hepsi o.
Yani bir sonraki seçimde de aday olursa desteklersiniz.
Ben veririm, şahsen veririm ben.
Pekala. Teşekkür ederiz amcacığım.
İyi günler.
Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'a seçilmiş belediye başkanına neden hayırlı olsuna gidilmediği soruldu. O da hayır olduğunu düşünmüyorum, o yüzden gitmedim demişti. Biz de bugün vatandaşlara soruyoruz. Sizce Burcu Köksal Afyonkarahisar için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu?
Bence çok hayırlı oldu. Çünkü çalışıyor. Yani bunu artık toplumda görüyor zaten bu hizmetini. Bence başarılı bir başkan yani.
Çalışmaları beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum ben. Sonuna kadar da destekliyorum.
Bir sonraki seçimde de aday olursa desteklersiniz.
Destekleriz tabii, niye desteklemeyelim?
Pekala. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, Burcu Hanım'a teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yani hizmetlerinden dolayı.
Sağ olun, teşekkürler.
Oldu, ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Parti Milletvekili Ali Özkaya, Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu.
Vallahi dayı.
Kendisi de hayırlı olduğunu düşünmüyorum, o yüzden gitmedi demişti. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Burcu Köksal sizce Afyonkarahisar için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu diye soruyoruz.
Vallahi hayırlı oldu ya. Başka da diyeceğim bir şey yok.
Beğeniyor muyuz abi çalışmaları?
Beğeniyor.
Bir sonraki seçimde aday olsa destekler miyiz?
Destekleriz. Tam destek.
Pekala. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Milletvekili Ali Özkaya, Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu. Kendisi de Afyonkarahisar için hayırlı olmadığını düşünüyorum demişti. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Burcu Köksal sizce hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu diye soruyoruz.
Vallahi şimdi şöyle, dünya bir imtihan dünyası. Türkiye işte bunu aşamadı. Birbirimize karşı nedense mesafeliyiz. Bakın yabancılara karşı hoşgörülüyüz, iyi niyetliyiz. İşte aman şu böyle demesin, aman şu devlet böyle demesin. Ama birbirimize karşı artık sahip çıkmanın zamanı geldi geçiyor. Bu ülkenin en büyük ihtiyacı barış, hoşgörü, diyalog. Bunu başarmamız lazım. Ama aralarındaki ilişkileri bilemem. Yani herhangi bir tartışmalarım var, şu var, bir siyaset diyor. Siyaset budur yani. Biz siyaseti Allah için yapmadığımız sürece başımız dertten, musibetten kurtulmuyor. Mesele o. Allah'ın davasına sahip çıkmak, o çerçevede düşünüp o şekilde karar vermek, o şekilde İdarecilerimiz dahil, bütün halkımız, en büyük sorunumuz bu artık Türkiye'de. Tamam mı?
Birbirimize sahip çıkmanın zamanı geldi geçiyor ya.
Yani siz saygı, sevgi, hoşgörü diyorsunuz.
Evet. Bunu başarmadığımız sürece yani Türkiye'nin gerçekten sorunları çok büyük. Öyle basit sorunlarımız değil. Ekonomik sorunlarımız var başta işte mesela. Tamam mı? Dünyada büyük bir değişim var. Büyük bir çalkantı var. Herkesin başka başka projeleri var. Bizim ayakta durmamız lazım. Güçlü olmamız. Bu da nereden geçer? Birbirimize sahip çıkmayla.
Saygıdan, sevgiden.
Saygıdan, sevgiden birbirimize sahip çıkacağız. Ülkenin geleceği gerçekten tehlikede. <coughs> Yanı başımızda sınır sorunlarımız var. Tamam mı? Herkesin kendine göre bir hesabı var. Dünya birleşiyor. Avrupa ile Amerika birbirine girmiş. Yeni dünyada Çin dünyaya meydan okuyor. Burada bizi ayakta tutacak. Bizim eğer gerçekten Türkiye'de biz bunu başarırsak, iyi bir nesil, bilinçli bir gençlik yetişecek. Bizim ülkemizin kaynakları bizim gibi 50 tane ülkeye yeter. Türkiye'nin kaynakları hamdolsun bol. Mesela en basiti.
Abi şöyle özetleyecek olursak, vaktimiz de kısıtlı. Özetleyecek olursak, Burcu Köksal'ın çalışmalarını beğeniyor musun? Aslında biz bunu soruyoruz.
Ben siyasetten uzağım.
Yorum yapmıyorsunuz.
Ben siyasetten uzağım. İyi ise Rabbim yar ve yardımcısı olsun herkesin. Kötü ise Rabbim ıslah etsin.
Pekala. Teşekkür ederiz. Bizim de temennimiz o şekilde. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun, hoşça kalın. Vekili Ali Özkaya'ya, Burcu Köksal'a seçilmiş belediye başkanına neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu. Kendisi de hayırlı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden gitmedim demişti. Biz de bugün vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. Sizce hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu Burcu Köksal diye?
O ne diyorsa doğrudur abi.
AK Parti milletvekili.
Evet, ne diyorsa doğrudur tabii. Tecrübe var onda da.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil.
Sağ ol. Geçtiğimiz günlerde AK Parti milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'a seçilmiş belediye başkanına Neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu.
Evet.
Kendisi de Afyonkarahisar için hayırlı olmadığını düşünüyorum. O yüzden gitmem demişti. Biz de vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. Burcu Köksal sizce Afyonkarahisar için hayırlı olan mı oldu yoksa hayırsız olan mı oldu diye.
Bence diğerlerine göre daha aktif yani abi yani. Şimdi diğer yani siyasette hatır gönül işleri ön plana çıkmaması lazım yani. Bizzat çalışanla, emeğini harcayanla karşılığını alabilmektir yani yaşamsal toplumumuzda.
Peki siz bir vatandaş olarak belediye başkanının Burcu Hanım'ın çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum, gayet güzel, çok güzel. Sosyal her şeyden önce. Yani Burcu Hanım sosyal, tabii tabii sosyal yani.
Sosyal belediyecilik. Peki bir sonraki seçimde aday olsa destekler miyiz abi?
Yine destekleriz. Yine destekleriz yani, neden olmasın.
Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
Yok, söyleyeceğim bir şey yok yani abi. Artık AK Parti Malum ya, çok fena insanlar oldular yani.
Peki.
Böyle abi.
Teşekkür ederiz abi. Hayırlı Ramazanlar. Ali Özkaya geçtiğimiz günlerde Burcu Köksal'ın neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu. Kendisi de Afyonkarahisar için hayırlı olmadığını düşünüyorum demişti. Biz de vatandaşlara bugün mikrofon uzatıyoruz. Sonuçta sizler seçiyorsunuz milletvekillerini, belediye başkanlarını. Sizin için hayırlı mı oldu yoksa hayırsız mı oldu diye soruyoruz.
Bu konuda benim vallahi bilgim yok. Yani bu konu bilgim yok. Bir şey diyemeyeceğim yani.
Yani şöyle sorayım, çalışmaları beğeniyor musunuz abi?
Tartışılır.
Beğenmiyorsunuz.
Tartışılır.
<laughs> Beğenmiyorsunuz abi o zaman.
Siz de öyle diyorsunuz. Ben tartışılır diyorum.
Tamam abi, o zaman bir sonraki seçimde yani ya da geçtiğim seçimler desteklediniz mi yoksa destekler misiniz? Öyle sorayım. Çalışmaları tartışılır diyorsunuz aslında.
O konuda cevap vermeyeyim ben ona. Cevap vermeyeyim ben ona.
Pekala. Teşekkür ederiz abicim. Hayırlı Ramazanlar. Parti Milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'a seçilmiş belediye başkanına neden hayırlı olsuna gitmediği sorulmuştu. Kendisi de hayırlı olduğunu düşünmüyorum, o yüzden gitmedim demişti. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Sonuçta sizler seçiyorsunuz.
Ali Özkaya mı söylüyor?
Ali Özkaya söyledi. Hayırlı olduğunu düşünmüyorum. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Burcu Hanım Afyonkarahisar için sizce hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu diye soruyoruz.
Hayırlı oldu. Ya şöyle söyleyeyim. Ya şimdiye kadar Afyonkarahisar'a yapılan bir yenilik veya yatırım olan amaçlı şimdiye kadar bütün hükümet olan yanlısı olduk ama hiçbir yatırım olayı gelmedi. Sadece bir sözde kaldı, lafta kaldı. Ama en azından baktığımız zaman bayanın olan seçilmesi bir huzur geldi ya. Bir temizlik geldi yani, bir değişim geldi.
Bir değişim oldu.
Olması gerekeni Afyonkarahisar yaptı kendi adına. Bu canım. Yani şu anda kesinlikle beğeniyorum.
Çalışmaları destekliyor muyuz abi? Çalışmaları beğeniyor muyuz?
Takipçi, haklı olan iç içe.
Hı hı.
Ya sorununu dinleyen olan bir başkan yani, öyle söyleyeyim. Yani söylediklerinde de tamamıyla arkasında olan duran bir belediye başkanı.
Hı hı.
Zaten haklı olan iç içe olduğun zaman başarı orada yani. Halk sizi kesinlikle takdir de edecektir. Ve de arkasında duracaktır. Önemli olan yani yapabildiğinizi veya yapamadıklarınızı yani halkın olan yüzle geldikten sonra, dile getirdikten sonra kesinlikle halk arkanızda olacaktır yani.
Peki bir sonraki seçimde aday olursa kendisi destekler miyiz?
Kesinlikle evet.
Pekala. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi.
Allah'a emanet. Sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun. Soralım abi. Hemen gel. Hemen gel. <clears throat> Hemen gel.
Merhaba gençler, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum abi.
Buyurun bakalım, sizi dinliyoruz.
Abi geçtiğimiz günlerde AK Parti Milletvekili Ali Özkaya'ya Burcu Köksal'a şehrin seçilmiş belediye başkanı neden hayırlı olsuna gitmediği soruldu. Kendisi de hayırlı olduğunu düşünmüyorum, o yüzden gitmedim demişti. Biz de bugün vatandaşlara yani şehrin belediye başkanını seçen aslında makamın gerçek sahiplerine Burcu Köksal'ın hayırlı olup olmadığını soruyoruz. Siz neler düşünürsünüz?
Şimdi şöyle diyeyim, aslında ne olursa olsun seçime girmiş, kazanmış kişiyi takdir etmek lazım. Tebrik etmek lazım. Gerekse muhalefet olsa bile tebrik etmek lazım. Sonuçta halkın gönlüne girmiş ve halkın oylarını almış. Ha bir daha seçim olur. O isterse kazanır, isterse kazanamaz. O da ayrı şey. Yani tebrik etmek gerekir diye düşünüyorum.
Pekala. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka bir sorunuz varsa söyleyin.
Çalışmalardan memnun muyuz? Onu da soruyoruz vatandaşlara.
Şimdi şöyle diyelim ben, burada ister istemez bir hükümetin desteği olmadıktan sonra bir belediye başkanının başarılı olması zor. Çünkü bütün bakanlıkların kendine göre müdürlükleri var, yatırımları var. Onlar gelecek. Tabii ister istemez. Büyük işlere giremez ancak mesela belediyenin kendi gelirleriyle rutin işleri görür. Başka bir şey de yapamaz yani. Bu gayet normal.
Pekala. Çok teşekkür ederiz.
Oldu efendim. Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun. Hoşçakalın. Vekili Ali Özkaya, Burcu Köksal'a neden hayırlı olsuna ziyarete gitmediği sorulmuştu. Kendisi de Afyonkarahisar için hayırlı olmadığını düşündüğüm için gitmedim demişti. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Burcu Köksal sizce Afyonkarahisar için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu diye soruyoruz.
Cevap veremeyeceğim ben bu konuya.
Neden abi?
Cevap veremeyeceğim.
Peki çalışmalardan memnun muyuz abi? Çalışmaları takip ediyor musunuz?
Çok güzel. Çok güzel.
Bir sonraki seçimde destekler miyiz?
Aynen.
Abi <laughs> Desteklersiniz madem ilk soruyu da cevaplayabilirsiniz aslında.
Destekleyeceğiz.
<laughs> Abi hayırlı Ramazanlar. Evet değerli izleyenler, bugün Afyonkarahisar siyasetindeki gerilimi sorduk. AK Parti Milletvekili Ali Özkaya ile Burcu Köksal'ın arasında yaşanan hayırlı olsun ziyaretini vatandaşlara sorduk. Vatandaşların düşünceleri bu şekildeydi. Efendim biz sokak röportajlarımıza sokağın sesi olmaya devam edeceğiz diyelim. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.